Hoş geldiniz. Oğlum bu mübarek Ramazan ayında like atanların Allah orucunu kabul etsin inşallah. Ya Rabbim bana.
Ya Rabbim bana 15 milyon dolar orijinalinden.
Baba götünü kaşıyoruz. Kaşıma yar. Tövbe estağfurullah oğlum, oruçluyuz amına. Geri zekalı. Emrimdesin zaten, ver. Şu ne? Umarım mayonezdir. Dönerci.
Adana kebap yemezsin.
Sana bir tane böyle diyet dürümü yapacağım. Çok güzel bak.
Bilmem yapsak.
Şuradan şöyle iki tane turşu, bir tane de döner. Senin için diyet özel bir tane şey yaptım. Buydu değil mi seninki? Afiyet olsun. Beğenmiyor bir de amına. Neyini beğenmiyorsun? Diyettesin, diyet kilo alacaksın amına koyayım.
Sana ne la?
Allah ben geçen sana diyet vermiştim ya. Bu sefer full et dolduruyorum. Al o koca götünü büyüt. Akşam desin, akşam kocan desin o göt nedir? Ah. Göt veren. Döner ver orospu çocuğu. Hemen hazırlıklara başlıyorum yine. Bir tane turuncu saçlı kadın geldi. Sen kadın mısın, erkek misin?
En sevdiğim kahve.
Üzülüyor bir de. <laughs> Yaşasın kötülük. Siz like atın, ben de devam edeyim buna, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Bakın şurada arama kısmına, şu ballı muz yiyen dayıyı boş verin. Arama kısmına şey yazıyoruz. ASMR. Mekanın rahmet olsun. Çok severim. Bak yemin ediyorum sabahtan beri canım çiğ köfte çekiyor. Bak senin.
Senin başını
Mouse düştü. Aa usta canlı yayında. Bu kim amına koyayım? Ya arkadaşlar şimdi gelmiş bana diyor ki işte böyle yürüyeceksin, böyle sağa sola çevireceksin. Ben engelli miyim amına?
Evet.
Arkadaşlar inanın bana akşam açım. Yemeğim yoktu. Bizim kedi vardı işte. Bizim kedinin adı Şakşuka. Gidip onun mamasını yedim açlıktan.
Siktir lan.
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz buradan bir düşsem şöyle amınoğlu gibi vefat ederim. Ya! Bak şöyle tehlikeli hareket yaptığımda 300 like. Oo! Arkadaşlar götümü açarım 500 like. Teşekkür ederiz. Bir daha bekleriz. Yine bekleriz. Reis sana bir şey söyleyeceğim de kulak ardı etme ama. <laughs> Tamam. Bir şey bak ciddi ciddi bir şey konuşuyoruz, sen kulak asmıyorsun bana. <laughs> Şu peyniri bir yerde toplanmış sanki eşit artı. Bana ne? Katlaya bana ne? Siktir git.
Siktir git ki.
Ya yine mi sen oğlum, bas git, benim mekana gelme, istemiyorum seni. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerin en güzeli de tabii görelim mi bakalım? Hayır. Şimdi sucuklu istiyorum. Ve evet, sucuklu da peynir sos var. Bebe dilimleri görmek istemiyorum.
Wow.
Bebe dilimleri görmek istemiyorum dedi değil mi? Bekle. Amına kodumunun topu. Pus bu çocuğu. Sana nimet verende kabahat. Al, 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 boğazında kalsın, al. Bu gerçek bir pizza. Dermişim. Senin o ana... O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Sana bile koyarım. Evet. Şöyle sosumuzu yerleştirelim. Güzel bir abiye benziyor. Ondan dolayı şöyle bir gülücük yapalım. Buyur, afiyet olsun. Yeni bir pizzacı için fena değil. Ama lütfen bir dahaki bu sefer fazla peynirli ekle. Peynir yok ki. Kardeşim o nasıl yüz? Johnny Sins'in yarrağı. Al. Bu pizza için delirecek birkaç kanalizasyon kaplumbağası tanıyorum. Ben de seni sikecek birkaç tane azgın... Bu kim amına koyayım? Lütfen, çok açım. Aa, sokak dilencisi mi bu? Kardeşim sabahtan beri millete veriyorsan da verelim. Ne olursa teşekkürler. Şöyle bir hamur koyalım. Az bir şey şöyle bir ortasına şunu koyalım. Az bir şey peynir. Bir tane de sucuk. Katlasın yesin amına koyayım. Katlasın yesin amına koyayım. Bir de kesecek miyiz buna? Al, afiyet olsun. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bir daha gelmemen dileğiyle. Hiç param yok ama bana biraz pizza eklemek sana bir hediye verebilirim. Aa! Acaba ne verecek? Tamam. İnşallah bir şey verir ya. Böyle güzel bir şey olsun. Evine çağırıyormuş. Oo! Hadi inşallah inşallah. Bekle, sucukla şöyle belirteyim de isteğimi. Ben sucukları koyarken niye şaplak sesi geliyor? Bak. Bir de şunun sesine bak. Şöyle bir yamuk yumuk kalp yaptık, kabul etsin artık. O zaten anlar, özürlü değilse. İsteğimizi anlasın yani, bizim ne istediğimizi. Şöyle verelim. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Ne verdi?
Ya bana oğlum, bana niye bitki veriyorsun? Ben ne yapacağım bunu? Al. Evet. İnsan cümle kurar, bir teşekkür eder. Selam, yarısı sucuklu yarısı sadece peynirli olsun ama hiç sos olmasın. Sen önce bir çeneni yaptır ama. <laughs> Sen çeneni yaptırsana. Sen o çeneyle nasıl yiyorsun? Sen yemekleri ağzına koyabiliyor musun? Galiba kulağınla yiyorsun sen. Bir de bir şey söyleyeceğim. Sen benim söylediklerimi falan niye hiç kulak asmıyorsun?
Sana kimse.